Ne o Genco?
Beyler bir oyuncu var. Bonservisi de elimde. Ver bakayım. Bu nedir? Bu çok ünlüdür. Bize hiç tanınmamış Afrika kabilelerinden oyuncu lazım. Al sen. Bu orta saha değil al. Bu kiralık değil oğlum. Bonservisine de param yetmez. Sen al. E bu sakat değil. Bize gelmez. E bu daha önce Fener'de oynamamış. Ne yapacağım ben buna? Al. Bir saniye. Aslında biz alabiliriz. Biraz da sağlam topçumuz olsun. Biz alıyoruz. Ya bir bakabilir miyim şuna? Bir şey.
Niye lan biz birinin transferini mi çaldık?
Evet.
Kiminkini çaldık amına koyayım?
İrfan Can'ı aldık ellerinden.
Ha. <laughs> Ama İrfan Can kendi istemiştir ya. Fenerbahçe'yi. Harbi şey parayla mı çaldık?
Allah bilmiyorum.
<laughs> Başakşehir bunu alamayız, Fener'de oynamamış diyor.
<chuckles>